Evet, yavaş yavaş tavşanımız şekillenmeye başladı. Şimdi son artık birkaç parçamız kaldı. Ayaklar, kuyruk ve kulaklar. Şimdi şöyle bu ayaklarda şuralarını düz yapmıştım. Düz yapmamdaki sebep şu şekilde oturur pozisyonda olması için. Tabii siz şimdi böyle kameranın bu açısından <laughs> göremiyorsunuz. Bu şekilde olması için de biraz yanlarda olması lazım. Buralarda olursa çok oturamaz. Biraz daha yanlarda, yani ortadan 3 sıra, yani şu şekilde. Şu 1, şu 2, şu da 3. Yani 1, 2, 3. Onu kapatacak şekilde tam 3 ve 4.'ünün olduğu yere, ama bakın birleştirmem burada. Yine bu altta kalacak şekilde şu taraf, pardon. Şöyle yapacağım ki altta kalsın. Ama bunu bu tarafa getireyim. Şu an bir ayarlama yapalım. Evet. 1, 2, 3'ü açık duracak. 4'ü kapatacak. Kadife ip olduğundan iğneler de tam tutmuyor bunları. Diğerlerinde 2 tane iğne bile yeterli oluyor. Bunda 5-6 tane yeterli olmuyor. Evet. Şu şekilde. Şöyle tepeden bakınca da tam denk geliyor. Şimdi bunu ilk önce dikerek göstereyim size. Yine iğneyi takalım. Burada da yine kolda yaptığımız gibi yapacağız. Bunun tam karşısına gelen sık iğneye batıyorum. Yanındakinden çıkıyorum. Yine ilk sıradakine batıyorum.
Tekrar. Bu sefer bir daha yine yan tarafına batıyorum ama burada daha fazla sık iğne olduğu için, altta daha az olduğu için bazen aynı yere tekrar batabiliriz. Şuradan iğneyi çıkartayım. Girdiğiniz yer çok darsa sık iğnelerin arası biraz daha böyle geniş yerler seçin. Tekrar buradan sık iğne alıyorum. Ah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kamera çok yakında duruyor. O yüzden ipi çekerken arada tripoda vuruyorum. O yüzden deprem olmuş hissi <laughs> yarattığım için özür dilerim. Evet, bir aşağıdan bir yukarıdan. Şimdi tekrar aşağıya. Ya genelde şu sıranın şöyle devamının olduğu yere dikiyorum. Ya ayakları da kavisli dikmiş oluyorum. Düz değil de kavisli, fark ettiniz zaten. Şöyle diktim. Birazdan böyle devam edeceğim. Evet, tekrar yapıyorum. Bu tavşandan sonra bu sefer de tavşan mimiği getirmiş. Onun örümünü yapacağım.
Ben kit bulamadım fakat bir arkadaşımız bana tarifini gönderdi. Ben de iplerini aldım. O şekilde yapacağım. Çok isteyen oldu. Şimdi bu son yer. Bu son yerinde hemen denk gelen yerine yani böyle bir sık iğne yanına tekrar attım. Sağlamlaştırmak için bir daha batmak istiyorum aynı yere. Evet, yine karşısına batıyorum ve artık rastgele ip gezdirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Hatta 5 tane yanına gelmiş. Evet, kaymış bu. Ama iyi ki kaymış. İyi denk geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Yani tam böyle 1, bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu 5 ile 6'nın ortasına örmüş, diktim. Yani şu şekilde şuralara diktim. Şu 5, şu 6 şöyle. Birazdan diğerini de aynı şekilde yapacağım. Ortasının biraz boş olması gerekiyor. Çünkü bu taraf oturacağı kısım olacak. Oturacağı kısma ne kadar dolu olursa o kadar şöyle ayakta gibi kalır. Evet, gezdiriyorum ve karşısına diğer bacağı da dikip geliyorum. Evet, diğer bacağını da bitirdim. Şimdi artık kuyruğu örmeye geldi sıra. Kuyrukta da şu şekilde bir boşluk vardı. Bunu böyle olduğu gibi koyacağız ve etrafından öreceğiz. Dikeceğiz. Artık bunu öreceğiz kelimesine maruz görün lütfen. Evet, iki bacağın tam ortasından bir tık üstüne yapacağım. Ya oturduğunda oturmasını engellemesin. Şu şekilde oturduğunda hani şurada olsun diye düşünüyorum. Tam ortasına denk gelecek şekilde bir elimle tutuyorum. Yine böyle bu ipin çıktığı yerin altına denk gelen sık iğneye batıyorum ve yandaki sık iğneden çıkıyorum. Sonra kuyruktan sıradaki sık iğneye batıyorum ve tekrar çıkıyorum.
Bunu da bu ipin olduğu yere, olduğu tarafa doğru kuyruğu götürüyorum. Sonra tekrar bu ip neredeyse onun en yakınında biraz altında olan sık iğneye batıyorum. Altında olanlara batıyorum ki ipin böyle dışarıda dışarıda gözükmesin. Ve sıradaki sık iğneye tekrar batıyorum. Zaten 6 tane sık iğnem vardı. Çok bir tur atmayacağım. Tekrar bitişimin hemen yanındaki sık iğneye batıp yan tarafından çıkıyorum. Yani bunu göz kararı yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar sıradaki sık iğneye etrafında bir tur atacaksınız. Sonra bir daha çeviriyorum. Bu sık iğnenin yine bitimi aynı yerlere denk gelmiş. Ortadan çıkartıp tekrar şu şekilde tam tur attım. Artık yine rastgele gezdiriyorum. Kuyruk da bu kadar. Evet, ben bir tane kulağımı hazırladım. Sizinle birlikte de bunu hazırlayacağım. Öncelikle bu zincirin ipi, bu da kalan ip. Bunu bir bağlıyorum. İki kere. Sonra bu kısa kalan ipi şuradan iki tane ipin içinden geçiyorum. Veya üç tane artık. Şu kısa ipi onların arasından yürüteceğim.
Evet, buradan da keseceğim kalanını. Hem oradan düğümledim hem bu araya yürüttüm. Sökülmesin diye. Şimdi şu son iki sıraya yaptığımız yer şu şekilde dikilecek. O yüzden bunun başlangıç kısmı burada olacak. Bitişi de burada. Yani üstünden 1, 2, 3, 4, 5. Bakayım burada 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5'i geçmiş. Altının da yarısı gözükmüş gibi bir şey olacak. Tam bunu illa burada milim milim yapmanıza gerek yok. Biraz aşağısı biraz yukarısı da olabilir. Ben ortalama olarak söyledim. Şimdi ipi takıyorum. Ve burada da bunun altına denk gelen ilk sık iğneye batıyorum. Ve ilerisindekine batıp bir de kulak içine batıyorum. Buradan diğerinin yanına ve kulak içine battım. Şimdi hiç değişmeyecek, düzenli olan bir şey yapacağım. Yani bir tane değil de ikinci sık iğnenin oraya batıyorum. Alttan bir sık iğnelik kadar ilerleyip buradan geçiyorum. Yani şuraları boş gibi olacak. Buradan geçtim. Ve şimdi bu sık iğneden geldim ya. Bunun bir önceki sık iğnesine batıyorum. Yine alttan iki tane kadarlık bir sık iğne ilerliyorum. Yani bir ileri gideceğiz, bir geri geleceğiz. Ne ileri gittim, bir tane geri geliyorum. Alttan iki sık iğne kadar ilerliyorum. Bu arada kulak iki katlı olduğu için üst katını örüyoruz. Yani bakın benim burada tamamen alta batırmıyorum. İlk kulağa geçecek kadar batırıyorum. Yani ön yüzünü geçecek kadar, arka yüzünü geçecek kadar değil. Buna çok dikkat edin, yoksa arkanızda ip gözükür kulağın arkasında. Evet. Şimdi yine bir geri gidiyorum ve köşeye kadar gideceğim. Kulağın köşesine.
Evet. Şimdi tam köşeye kadar geldim. Buraya batmamıştım. Bir de karşıya batmadım. Yani buradan direkt bir sık iğne karşısına batacağım. Sizin buraya denk gelmemiş olabilir. İlla karşıya geçmek zorunda değilsiniz. Buradadır, buradadır. Yine şey yaparsınız. Yani bu birazcık hani rastgele. Tek ben size tek tek sayı veremem bu konuda. Şimdi mesela burada çıktım. Hemen böyle birazcık önünde duruyorum. Alttan işte biraz daha ilerliyorum. Hani boşluk olacak şekilde. Sonra bir dahaki turda o boşlukları dolduruyorum. Şimdi burada boşluk var. Yani burada boşluk doldurarak diğer tarafa geçiyorum. Elinizi böyle düzeltin sürekli. Sanırım şeyde kutunun üstünde bir buradan bir buradan bir buradan bir buradan yapılmış. Şöyle göstereyim. Şöyle çizgi çizgi olmuş. Ben öyle olsun istemedim açıkçası. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de size kalmış. Ve burada gezdirme olmadığı için şöyle bir şey yapıyorum. Artık ucuna geldim. Buradan da herhangi birinin hemen böyle kenarından çıkıyorum. Ve burada en yakın sık iğnesinin, mesela bu burada ya, hemen şu karşısındakine batıyorum ve yine aynı olduğu yerden çıkıyorum. Ve buraya bir şundan, yani şu tam geçmeden düğüm atıyorum. Evet. Ve bunu bir daha batıp buradaki herhangi birinin içinden birkaç defa giriyorum. Yani bunu içinde dolandırmış gibi oluyorum bir nevi. Ta şu köşeyi biraz daha sağlamlaştırayım.
Bu şekilde. Evet. Kulak içi de bitti.